Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Eslant farmına devam ediyoruz. Hemen şöyle kestiğim yaratık sayısını ve üzerimdeki parayı beş yüz yetmiş altı K ve kestiğim yaratık sayısı da otuz altı bin dokuz yüz altmış altı. Peki bugün hangi slotta farm yapacağız? Bu sefer tam bir saat farm yapmak istiyorum. Şöyle hemen şu troll slotuna doğru bir ilerleyelim. Kimse yoktu en son ama İnşallah hala öyledir. Bakalım bir tane bir sizlerle birlikte bir keselim. Burada bir saat farm yapacağım büyük ihtimalle. Gördüğünüz gibi iki K nakit atıyor. Şu görev itemlerinden atıyor. Bakalım yanında başka neler atacak. Bunları da öğreneceğiz bugün. Şöyle bunu son iki üç videodur söylüyorum ama belki daha, daha yeni izleyenler olur diye tekrar etmekte fayda var. Gold Premium'un son bir haftası. En geç bir hafta sonra bir sıfırdan serisine başlıyorum. Bu sıfırdan serisini siz izleyicilerimiz belirliyorsunuz. Hangi serverda hangi karakterle sıfırdan serisine D C Premium ile başlamalıyım? Eğer tavsiye edeceğiniz bir server ve bir karakter varsa işte okçu, priest, warrior, mage gibi bunu videonun altındaki yorumlar kısmına yazmayı unutmayın lütfen. Ben şimdilik kaydımı durduruyorum. Buff'larımın bir yarım saati var. Bir yarım saat sonra kaydımı tekrardan açarım ve slotumuzun bir yarım saatlik değerlendirmesini yapmış oluruz. Şimdilik hoşça kalın. İlk yarım saatimizi tamamladık şöyle. Başlangıçta üzerimde yüzer tane pot vardı. Gördüğünüz gibi bu trollerin de içinden bu potlardan çıktığı için doksan altıda kaldı bu. Yani hemen hemen her kestiğimden çıktı. Çok nadir oldu çıkmadı. on beş dakikada bir R P R geliyor. on yedi on sekizinci dakikaya doğru R P R geldi. İlk, ilk yarım saatte bir M S. M S'yi çok erken aldım bu arada. Bir shell artı yedi mavi shell'lerden. on altı tane bu, bu troll görev iteminden. yetmiş dört tane de şuradaki görevcinin iteminden geldi. Önemli olan bu. yetmiş dört tanesini on K'dan satsak yedi yüz kırk K yapıyor. Şimdi ikinci yarım saati tamamlamadan önce ben buraya zaten notlarımı aldım. yetmiş K vermişim ilk R P R'ye. Şimdi de şöyle R P R yap. Gerçi R P R'yi yazmamıza hiç gerek yok. Başlangıçta üzerimizde beş yüz yetmiş altı K varmış. Onu da bir bankaya atayım da beş yüz altmış altı atacağım. Bankayı açmak on K kestiği için şöyle birazcık pot alalım. doksan altı tane daha aldım. Tanesi üç K'dan üç yüz K, üç yüz K, altı yüz K bir pot masrafımız olacak. Can potu için. Mana potu karşılıyor, kendini dengeliyor. Bir arkadaşımız demiş buff N P C'sinden buff aldıktan sonra atağı sil ve wolf bas diye, öyle yaptım ben de. Şimdi şöyle tekrardan bufflarımı alayım. Doğru silah mı takılı? Şöyle şu yüksek A P'liyi takayım. Şunu sildim. Bunu da sildim. Ben bir otuz dakika daha farmımı yapayım. otuz dakika sonra görüşmek üzere. Şimdilik kaydımı tekrardan durduruyorum. Evet, farmımız bitti. Tam bir saat farm yaptık. Hemen kestiğimiz yaratık sayısına bakalım. otuz yedi bin iki yüz elli dört. otuz yedi bin iki yüz elli dört. otuz dört eklersek buna üç yüz dört, üç yüz elli dört tane kesmişiz sanırım. Yanlış da hesaplıyor olabilirim. Kaç para kasmışız nakit olarak? üç yüz altmış üç K. Hemen şöyle R P, R P'leri bir yapayım. üç yüz yirmi dört K. Masrafımız ne bizim? iki yüz tane pot. Bunlar altı yüz K ediyor. yirmi altı tane mana potu. yirmi altı tane mana potu da yüz elli altı K ediyor. Yani yedi yüz elli K'lık bir masrafımız oldu bu slotta. üç yüz yirmi dört K gibi bir nakit elde ettik. yüz kırk tane görev itemi, otuz, şöyle şunu bir kapayım. otuz sekiz tane bu chat görev itemlerinden elde ettik. Bunların tanesi yirmi ila yüz K arasında satılıyor. Chat görev itemi olduğu için, çok az istediği için. Şöyle üç tane artı yedi shell, bir tane M S. Şöyle şu M S'ye de bir girelim. Bir arkadaş öyle yazmıştı. M S'ler çıkıyor ama videonun sonuna eklemiyorsun yazmıştı. Şöyle pot yeter on sekiz tane ya. Pot yeter. Görev itemi satan yok. Peki. O zaman onun hesabını ben sizlere bırakıyorum. yüz kırk tane bundan, otuz sekiz tane bundan, yani on K'dan satılır bunlar. En kötü ihtimalle on K olsa bir nokta dört M. on K'da bunlar olsa üç yüz seksen K, yani bir yedi yüz elli. iki M kastık diyelim. iki M artı bir M S ve üç shell. Hemen şuradan Şöyle ok alayım. Şu M S'ye girip geleyim hemen. Daha sonra da bu shell'lerimizi kırdıralım. Evet. M S'ye de girdik. Her zaman gibi takalamadık ama şöyle kırk ataklı bir M P R. Bir tane de çöp geldi. Şimdi şu artı yedi shell'leri bir kırdıralım bakalım. Şansımız var mı? Daha önce videoda kırdırmış mıydım farmdan sonra? Sanırım ilk kez farmdan sonra kırdırıyorum ve M S'yi de farmdan sonra ilk kez girdim. Evet. Hiçbir şey değişmedi yine. <clears throat> Görev itemler niye atmış galiba ya? yüz kırka otuz sekiz. Yani kendimizi bir şekilde avutmamız lazım. Evet. Ne kastık tekrardan bakalım. on K, on K, yirmi K, seksen K. Hadi buraya yüz K diyelim. yüz, dört yüz altmış altı. Bu satılır mı satılmaz bilmiyorum. dört yüz altmış altıdan hadi bu, bununla birlikte beş yüz. Tanesine bunların on K dedik hepsine. iki M ya. iki M. Bir saatte iki M kastık. Değer mi? Değmez mi? Değmez. Görev itemlerini tabii yirmi beş otuz K'dan satma ihtimaliniz, elli K'dan satma ihtimaliniz de var. Bu size kalmış. Hangi serverda oynadığınıza bağlı. Hiç satamama ihtimaliniz de var. Veya D C Premium'la gelip, çünkü bu slot yetmiş levelden önce bildiğim kadarıyla artı bir, artı bir çitinlerden atıyor. yetmişten önce. yetmişten sonra da atıyor olabilir, hatırlamıyorum ama ben altmış dokuzda mı yetmişte mi ne burada farm yaptığımda Rogue çitin çıkartmıştım. Çünkü ben her gün Harpy, Harpy olsun, D T C olsun, böyle troll olsun farm yapıyorum. Ama bu troll farmını beğeniyorum. Yani neden beğeniyorum onu da söyleyeyim. Harpy'de çok can mana yiyor. Burada en azından mana pot yenmiyor. Yani çıkıyor içinden. Çıkan onu dengeliyor. Sadece can pot harcıyorum. Bunların en kötü beş K'dan bu ileri alıyor. beş K'dan atarım yani. Şimdi tekrar tekrar hatırlatıyorum. Artık kusura bakmayın. Sıfırdan serimiz bir hafta içinde başlıyor. Hangi server, hangi karakter? Buna siz karar veriyorsunuz. Sıfırdan serimizde yapılmasını istediğiniz özel içerikler var mı? Benim yapmamı istediğiniz, izlemek istediğiniz. Bu, bunları videonun alttaki yorumlar kısmına yazmanızı bekliyorum.
Eski bir serverlarda başlamamı tavsiye ediyorsunuz. Eski serverda başlarsam görevleri yapmakta çok zorlanırım diye başlamıyorum. Ha derseniz ki sen gel ben tüm görevlerini yapacağım. O zaman ayrı. Ama tüm görevleri de yaptırırım. Ona göre çağırın yani eski server'a. Yoksa ben yine Sirius, Vega veya Altar'dan bir tanesinde oynamayı düşünüyorum. Dediğim gibi yine bu içeriği siz belirliyorsunuz. Bakalım güzel bir sıfırdan serisi yapabilecek miyiz D C Premium'la? E diyeceksiniz bu çar yetmiş altı oldu. İşte bununla devam et falan. Pişman da önemli değil ya. yetmiş altı yine iki günde üç günde yaparız. Sadece gö- görevleri yaparak olduk. Hem D C Premium'da çekeceğiz. Daha iyi içerikler ortaya çıkaracağımıza ben inanıyorum. Sizlerin de desteği ve tavsiyeleriyle. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için ben çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen hoşça kalın.